Çünkü psikolojide bir kural vardır. Zamanında tedavi edilmeyen e, psikolojik sorunlar saplantıya dönüşür. Saplantılardan kurtulmak da pek kolay değildir. Şey dahil, yani siyasetteki saplantılar da böyledir. Yani örneğin A K P'nin e, ideolojik saplantıları. Dış politikada ve iç politikada görüyorsunuz, kolay değil. Korona böyle diyelim. Koronaya bağlı artık konuşmuyoruz. Siyasete dönmek açısından Trump'tan kurtulmuş oluyor dünya tabii. Şimdi işte iki hafta sonra, işte kaç bugün? Bir, on dokuz, on sekiz gün sonra Biden iktidarı devralıyor. Biden'la birlikte işte bir rahatlamadan, olası bir rahatlamadan söz ediliyor. Yani en azından bu dünyadaki dediğim gibi iklim sorunlarına, çünkü Trump çekilmişti iklim anlaşmasından, Paris iklim anlaşmasından. Amerika geri dönecek, işte İran'la belki nükleer anlaşmaya geri dönecek, Avrupa ile normal ilişkiler rayına oturtulacak. Orta Doğu'da belki Suriye, Libya işte ilişki sorunları belki çözüme kavuşturulacak gibi, böyle Rusya ile biraz daha yumuşak ilişkiler, Çin'le örneğin gibi gibi gibi. Şimdi ama tabii Amerika'dan söz ediyoruz çünkü sonuçta dünya politikasının ağırlıklı bölümünü, olumsuz <clears throat> ağırlık bölümünü Amerika <clears throat> e, belirliyor. Şimdi Amerika böyle bir tercih içinde olursa biraz rahatlamış olacağız. Yani bütün dünya ülkeleri rahatlamış e, olacak. Görünen o kahve falında. Görünen o. Özellikle hani Nisan'dan, Mart'tan sonra. Ha bakın, Nisan deyince aklıma geldi. Şimdi Türkiye bağlamında e, çünkü Türkiye bölgenin en önemli ülkesi olduğu için, uluslararası ilişkilerde de çok önemli bir ülke olduğu için e, anlatabil yani <clears throat> dış politikayla ilgili, dünya dış politikası ile ilgili, e, uluslararası ilişkilerle, ilişkilerle ilgili konuştuğumuzda e, Türkiye her zaman bir yerde önemi var. Dolayısıyla e, Biden'ın Türkiye'ye yönelik yani bu yaptırımlar, Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği'nin işte Mart sonuna kadar bekleriz, sonra yaptırımları uygularız Türkiye'ye ama Amerikalılarla danıştıktan, danıştıktan sonra gibi gibi gibi. Böyle bir e, süreç içinde Nisan deyince aklıma geldi. Yani konuşulanlardan bir konuda işte Biden bekleyecek yirmi dört Nisan'da bu e, Ermeniler konusunda bu soykırım iddiaları ile ilgili olarak bunu koz olarak kullanacak. Bazılarına göre de Amerika soykırım meselesini tanıyacak. Şimdi bu Türkiye'yi çok böyle sıkıştırır. Yani ciddi bir şekilde sıkıştırır. Şimdi Türkiye bunun gardını nasıl alır? İşte nasıl alır görüyorsunuz. İsrail'le mavi boncuk, Mısır'a mavi boncuk, önce Suudi Arabistan'a, böyle Avrupa'ya falan gibi.
Orada da bir çelişkiler var. Ya, konuyu açmak istemiyorum çünkü açtıkça böyle çok farklı yerlere gidecek ama saplantı demin aklıma o geldi. Saplantıdan söz eder ettiğimiz için A K P bu saplantılarından vazgeçeceğini sanmıyorum. Çünkü A K P'de de şöyle bir saplantı var. Evet, ben çok büyük bir devletim, ben çok güçlü bir ülkeyim, ben Osmanlı'nın mirasçısıyım, ben, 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 dünya beni kıskanıyor, en büyük ülke biziz, herkese kafa tutarız, uluslararası ilişkiler ve uluslararası bölgesel dengeler kötü olduğu için ben bundan yararlanırım ve istediğimi yaparım gibi davranıyor, gibi davranıyor. Batı, emperyalist ülkeler dolaylı da olsa A K P'nin bu politikadan, politikalarından yararlandığı için sesini çıkarmaz. Emperyalist ülkeler böyledir, sesini çıkarmaz. Sesini çıkarmaz. Bekler uygun zaman ve mekanı, ondan sonra Türkiye'ye karşı ya da A K P'ye karşı ya da Erdoğan'a karşı tavrını net, pratik bir şekilde hayata geçirir. Böyledir. Şimdi bu dış politikada öyle de A K P bu dış politikadaki dengesizlikler, çelişkiler, kavga, gürültü, çünkü A K P kavgadan besleniyor, gerginlikten besleniyor. Dışarıda da öyle. Bakın her gün herkesle bir yerde kavga ediyor. Dışarıdaki kavgalarını fırsat bilerek içeride de kavga ediyor. Her konuda, her fırsatta, her bir, bir şeyde, düzeyde A K P kendisine oy vermeyen çevrelerle sürekli kavga ediyor. Bakın bir gün, bir gün A K P'den, iktidardan herhangi bir konuda, en basit bir konuda olumlu bir mesaj duyamazsınız. Yani şöyle bir şey duyamazsınız. Hey Türk halkı, hey Türk milleti, ben sizin hepinizi seviyorum, kusura bakmayın. Ya işte şöyle dedi, böyle dedi, artık bu gerginliklere son verelim. Ee, şurada yanlışlık yaptı, geri adım atıyoruz. Ee, artık yeter, bakın hepimiz kardeşiz. Kürdü de, Arabı da, Türkü de, işte Alevisi de, Sünnisi de, Şii de, e, dostça, kardeşçe, bak başımızda bir bela var, korona gibi. Var mı öyle bir şey? Tam tersi sürekli sataşma. Daha ağır kelime kullanmak istemiyorum. E, şeye bakın, RTÜK'e bakın. Durmadan ceza veriyor, durmadan ceza veriyor, durmadan ceza veriyor. O yetmedi. En son çıkan yasa. E bütün sivil toplum örgütlerine, yani onlar dernek statüsünde, işte Türkiye'de yüz on beş bin civarında dernek var. on milyondan fazla da üyesi olduğu söyleniyor. on beş ya da on iki on üç milyon neyse. Ama şey yüz on beş bin civarında dernek sayısı. Derneklere de kayyum atama yetkisi verildi İçişleri Bakanlığı'na. Orada çok komik. Aslında bu yasanın gerekçesi şu. O bir paket çünkü. Birleşmiş Milletler e, şeffaflık yasası ile ilgili Türkiye'ye baskı yapıyor. Bu yasayı çıkar, bu yasayı çıkar. Türkiye o yasayı çerçevesinde, yani o şeffaflıkla ilgili yasayı çıkartırken bu maddeyi ekliyor. Bakın komik olan komik değil, enteresanlık diyeyim hadi. Bu maddeyi ekliyor, sivil toplum örgütlerini kontrol etme, şeffaflığını kontrol etme bahanesiyle hepsine kayyum atama yetkisini alıyor. Ama Birleşmiş Milletler'in istediği, istediği maddeyi çıkarıyor. Peki o madde ne? İktidardaki olan insanların servetiyle ilgili anormal para hareketleri, servet ve benzeri mali anlamda şeffaflık çünkü. Şeffaflığı, şeffaflıkla ilgili en ufak bir kuşkuyu araştırma, tespit etme ile ilgili maddeyi çıkarıyor. Yani demin dedim ya, A K P kurnazlık yapıyor. Yani sanki e, Batı'yla dalga geçiyor, Avrupa'yla dalga, Birleşmiş Milletler'le dalga geçiyor. Onlar da saf. E, evet kardeşim, evet sen iyi yapıyorsun filan diyecek. Hepsini, her şeyi not ediyorlar. Yani dedim ya, uygun zaman ve mekanı beklerler. Ha bakın aklıma geldi. Bu e, e, biliyorsunuz Türkiye ile Libya arasında bir e, Akdeniz'deki sınırların belirlenmesiyle ilgili anlaşma yapıldı yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz. E, geçen Eylül'de, geçen Eylül'de e, yandaş medya manşetlere çekti. Efendim Birleşmiş Milletler Türkiye ile Libya anlaşmasını onayladı. Onayladı. Peki nasıl onayladı? Yani dedikleri şey o onayladı. Millet tabii bilmediği için biz biliyoruz ne anlama geldiğini onu. Halbuki kaydetti. Yani siz bir evrak verirsiniz sekreterliğe, Birleşmiş Milletler Sekreterliğine, ilgili bölüme şey yapıyorsunuz, onu onaylıyorsunuz. Kaydettiriyorsunuz. İşte şu, şu tarih, şu sayıyla. Nitekim de geçen Ekim'de, bu, bu şey, affedersiniz Aralık'ta Yunanistan'ın Mısır'la imzaladığı anlaşmayı da kayıt altına aldı. Aynı şekilde. Şimdi ikisi de çelişiyor. Yani iki şey, Türkiye, İtalya, şey affedersiniz Libya, Mısır ve e, Yunanistan'ın çizdiği sınırlar birbirleriyle ters. Hangisi doğru? Birleşmiş Milletler ikisini de mi onayladı? Hayır. İkisini başvuran, başvuru altına almış oluyor. Evet, bunlar bana başvurdu, e, incelenecek, şu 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 yapılacak gibi. Bakın gördüğünüz gibi. Ya A K P var ya, bu iktidar dışarıda da olduğu gibi içeride de rahat bırakmayacaktır Türkiye'yi. Nereye kadar gider onu bilemeyiz. A K P'nin neyi nasıl programladığını, neyi nasıl hedeflediğini yani genelde biliyoruz da detayını bilemiyoruz çünkü ne tür gelişmelerin yaşayacağını hep birlikte göreceğiz. Ama şu şu